Bunun üzerine Beşir dedi ki ben dedim ey Allah'ın Resulü, iki şey dışında hepsini yaparım. Birincisi benim 10 tane devem vardır. Bu 10 devemi de sütünü, etini, gelirini ancak çocuklarıma ihtiyaç yapıyorum. Dolayısıyla ben zekat veremem. Ey Allah'ın Resulü, zekat vermek bana ağır gelir. İkincisi ise dedi ki ey Allah'ın Resulü, ben korkuyorum, o yüzden Allah yolunda cihad edemem, savaşamam. Allah Resulü ne yaptı? Elini hızlı bir şekilde ondan çekti. Beyat alıyordu ya, elini uzatmıştı ya. Hızlı bir şekilde çekti, dedi ki cihat yok, zekat yok. Sen nasıl cennete gireceksin? Cihat yok, zekat yok. Nasıl bir şekilde cennete gireceğiz? Menhecimizde cihat yok. Menhecimizde mazlumlara yardım etmek yok. Biz nasıl cennete gireceğiz? Ne şekilde kıyamet günü kafamızı yerden kaldırıp Rabbimiz Azze ve Celle'nin huzurunda dimdik durabileceğiz?